Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Ankara'da C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ederek kendisini yedi sekiz dokuz Temmuz tarihlerinde yapılacak altı yüz altmış ikinci Kırkpınar Güreşleri'ne davet etti. Gürkan'ın Kılıçdaroğlu ile görüşmesine Kırkpınar Güreşleri Ağası Seyfettin Selim ve C H P Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan da katıldı. Kılıçdaroğlu'na Kırkpınar'a davetin simgesi olan kırmızı dipli mum takdim eden heyet, altı yüz altmış ikinci Kırkpınar Yağlı Güreşleri'ne davetini sundu. Bir süre önce Edirne Valiliği görevinden Sağlık Bakanlığı Bakan Yardımcılığına atanan Hüseyin Kürşat Kırbıyık'ı da makamında ziyaret eden Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirnelilerin selamını ileterek Kırbıyık'ı da Kırkpınar Güreşleri'ne davet etti. Gürkan'ın Sağlık Bakanlığı'ndaki ziyaretine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş ve Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim de katıldı. Daha sonra Ankara'dan İstanbul'a geçen Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı İbrahim Türkiş ve Kırkpınar Ağası Seyfettin Selim burada Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'la bir araya geldi. Osman Aşkın Bak'a Kırkpınar hazırlıkları hakkında bilgiler veren heyet, Bakan Osman Aşkın Bak'ı altı yüz altmış ikinci Kırkpınar Yağlı Güreşlerine davet ederek Kırkpınar davetiyesi kırmızı dipli mum takdim etti. Belediye Başkanı Recep Gürkan, ziyaret sonrası yaptığı açıklamada Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak ve Sağlık Bakanlığı Bakan Yardımcımız Hüseyin Kürşat Kırbıyık'ı ziyaret ederek yedi sekiz dokuz Temmuz'da gerçekleştireceğimiz altı yüz altmış ikinci Kırkpınar Yağlı Güreşlerine davet ettik. Edirnelilerin selamlarını ilettik. Hem Sayın Genel Başkanımızı, hem Sayın Bakanımızı, hem de Sayın Bakan Yardımcımızı Edirne'mizde, saray içinde, Yiğitlerin Er Meydanı'nda ağırlamaktan onur duyacağız. Kırkpınar için tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında pehlivanlarımız Dualı Çayır'da altın kemer için mücadele edecek. Pehlivanlarımıza şimdiden başarılar diliyor. Tüm güreş severleri altı yüz altmış ikinci Kırkpınar Yağlı Güreşlerine davet ediyorum dedi.